Yine önemli bir haber sevgili izleyenler. Bu ülkede kadınlar maalesef her zaman sevgili izleyenler ikinci sınıf vatandaş gibi görünüyor. Bunun devletin en tepesindeki kişi de zaman zaman sözleriyle dile getiriyor. Sokaktaki vatandaş kadına şiddet uyguluyor, ikinci sınıf görüyormuş gibi davranıyor. Hayır, insanız, insan. Erkek, kadın diye bir ayrım yok. Fiziksel olarak ayrılabiliriz. Ama ona bakarsanız sevgili izleyenler sadece bununla yetinmeyenler de var. Kütahya mıydı burası? Kütahya Belediyesi evlenen çiftlere bir kitap veriyor evlenirken, evlilik cüzdanı ile birlikte. Evlilik ve aile hayatı diye. Ama sevgili izleyenler cümlelere bakıyorsunuz, kadını aşağılayan bir kitap.
Kadına maalesef davar muamelesinin yapılması gerektiğini söyleyen, kadının nasıl işve yapması gerektiğini anlatan, bu sizin dağıttırdığınız kitap söylüyor bunu.
Bahsettiğiniz kitabı görmedim. Rahatsızlık verici bir şey.
CHP'li Fatma Kaplan Hürriyet gündeme getirdi. Meclisin AK Partili kadın başkan vekili de tepki gösterdi.
Bir dakika, bir şey söylüyorum. Bunu
Kütahya Belediyesi'nin evlenen yeni çiftlere dağıttığı Evlilik ve Aile Hayatı kitabı mecliste kadınları kızdırdı.
Detayını okusam hepiniz domates gibi kızarırsınız. Bu kitaba göre kocasının cinsi arzularını tatmin etmek istemeyen kadın, çok özür dileyerek söylüyorum ama söylemek zorundayım, dövülebilir diyor.
Kadına dayağı savunuyor dediği kitabın ahlak ve vicdan dışı olduğunu söyledi CHP'li vekil.
Kocası dövdüğünde işveli kıyafetler giyip kadının kocasına kahve götürüp gönlünü almasından, bazen bir iki dayak işe yarar. Kadına evin hakimini hatırlatır, ilaç gibidir diyor.
O dakikalarda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı mecliste yoktu. CHP'li vekil kitabı bir kez de bakan gelince yerinden gösterdi.
Ben konuşurken siz yoktunuz. Bu kitap baştan sona bir sürü cinsel fantaziyle dolu. Kadın iş yerinde kocasından daha yakışıklı erkeği görürse gönlü ona kayabilir, kırsın dizine otursun diyen çok ahlaksız bir kitap.
Bakan Fatma Betül Sayan Kaya kitaba yönelik konuşmadı. Meclis Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı ise AK Partili bir belediyenin dağıttığı kitabın takipçisi olacağı sözünü verdi.
Yapan yeni evlenen çiftlere dağıttığı bir kitaptan bahsetmek istiyorum.
gerçekten doğruysa rahatsızlık verici bir şey. Bunu birlikte takip etmeyi teklif ediyorum size.
Bravo kadınlar, bravo meclisin kadınları, hangi parti olursa olsun. Ben okudum, istedim neymiş, içinde ne varmış diye bir erkek olarak utandım. Utandım ve hepsini okumadım zaten. Utandığım için okumadım. Ve buna bir belediye nasıl ön ayak olabilir böyle bir kitaba? Ben anlamak mümkün değil. Ve lütfen sayın yetkililer, kadınlardan özür dileyerek, bakınız, kadınlardan özür dileyerek o kitabın dağıtımına mani olunuz. Çünkü kadınları ikinci sınıf gören, hakir gören bir kitapçıktan bahsediyoruz. Okuyamadım. Sadece bir kısmını okudum, ondan sonra da zaten bıraktım.